Yolladın mı odasına çiçekler Ateş?
Yolladım aga.
Doldursaydın.
Doldurmadım. Doldursaydım dikkat çekerdi. Zaten Hızır Reis de göndermiş. Onunkinin yanında duruyor. İsimsiz.
Anlar mı dersin benden olduğunu?
Anlamasın diye sade bir çiçek yaptırdım aga.
O zaman kimden olduğu belli olmayan çiçekleri niye odasına kabul etti Ateş?
Aga, bak böyle yapacaksan gider Hızır Reis'le konuşurum.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Ediyorum aga.
Tam yerinde tehdit ettin Ateş. Baş tacısın.
Baş başa eğlenmeye geldiğimiz için teşekkürler İlyas.
Aramızda yabancı yok. Baş başayız.
Fikret, benim bu deli kardeşimden haber var mı? Gelip burayı basmasın.
Basmaz Eminem.
Nereden biliyorsun? Hemen basmaz diyorsun.
Burada zaten. Merak etme Eminem. Ateş yanında. Bir köşeden sinip izleyecekler. Ateşe söyledim. Bir olay çıkaracak olursa dedim ki sık.
İyi demişsin. Ayağına dedin değil mi Fikret?
Dikensiz gülüm peşinde ölüm, neylesin gönlüm? Yedi Yabancı eller gibi
İlyas, bu mekanı candan ayarladı. Bir sıkıntı olmasın.
dostum nerede?
Mekanın güvenliği bizde. Enişte rahat.
Yanıp aşkına, sövüp bahtıma,
Hatice'm, dans eder miyiz?
Bir Hızır'a sorayım.
Dikensiz gülüm peşinde
Teyzem oğlu. Enişten diyor ki, uygun müzik olursa dans edebilir miymişiz?
Yanıp aşkına,
Sormadan hareket etmemek için dayı.
Etme enişte. Sormadan dans dahil hiçbir hareket etme.
Peki dayı.
İnsanları eğlendirmeye getirdin ya. İşkence etmeye değil. Ben kaldırırım Hızır dansı, hep beraber dans ederiz.
Teşekkür ederim yenge.
Uzun zamandır dışarı çıkmamıştık. Teşekkür ederim.
Gönlüm, benim gönlüm.
Meryem, kendini çok da fazla kaptırma. Tamam eğleneceğiz de biraz da iş peşindeyim biliyorsun değil mi?
Bilmez miyim? Hep bir iş peşindesin. Neyin peşinde olursan ol. Benimle ol. Benim ol.
Başka alternatifin mi var?
O ne demek şimdi?
Teksin, eşsizsin, benzersizsin. Senden başkası olamaz ki. Tabii ki senin.
İşte böyle konuş. Sen de.
Öyleyimdir.
Aşkına, sövüp bahtıma, harcansın ömrüm.
Uzaktan görenler mesut sanıyor, bilmezler gözlerim her gün ağlıyor. İçimde dinmeyen yaram kanıyor. Bir meçhule döndü benim hayatım, bir meçhule döndü benim hayatım. Geceyi yaşarım doğmaz güneşim, zamansız küllendi yanan ateşim. Geceyi yaşarım doğmaz güneşim, zamansız küllendi yanan ateşim. Yarına çıkar mı bilmem gidişim. Mevsimsiz sarardı benim hayatım, zamansız sarardı benim hayatım. Işıklar altında sönmüş gibiyim, dostların içinde yalnız biriyim. Bilinmez yollara girmiş gibiyim. Nerede bitecek benim hayatım? Nerede bitecek benim hayatım? Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum, Desem de kimse inanmaz. Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum desem de kimse inanmaz. Maziyi ararım, böyle yaşanmaz. Çekilmez çiledir benim hayatım. Çekilmez çiledir benim hayatım. Çekilmez çiledir benim hayatım.